Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi Notcoin'den sonra başlayan Telegram hype'ında bir sürü airdrop çıktı ve bunlardan en popüleri Hamster Kombat'tı. Hamster Kombat yaklaşık 7 aydır, hatta çoğunluk kişinin katıldığı süre zarfından bahsedeyim. Ortalama olarak 3-4 aydır inanılmaz derecede insanları uğraştırdı. Diğer airdropların aksine daha fazla uğraşla daha fazla para kazanmayı vaat etti bizlere. Ben 3-4 ay önceki ilk tanıtım videomda zaten fazla kazandırmayacağını söylemiştim. Videonun linkini de aşağı bırakacağım. Fakat o dönemde diğer YouTuber'lar veyahut da diğer içerik üreticileri sürekli olarak Hamster Kombat'ın en kötü 400 dolar, 500 dolar, 1000 dolar, 2000 dolar para kazandıracağını vaat ederek insanlara hayal pazarlayıp ve insanların Hamster Kombat'a girmesine vesile oldu. Şimdi gönül isterdi ki hepimiz gerçekten o beklediğimiz rakamları kazanalım. Lakin kazanamadık. Ben bunun bilincindeydim zaten. Ben şu anda belki de kasmış olduğum airdroplar arasında en az uğraştığım Hamster Kombat'tı. Şimdi arkadaşlar Hamster Kombat bizi bu kadar uğraştırdı. Bundan sonraki süre zarfında ne olacak? Yani fiyat yükselecek mi, düşecek mi veyahut da aynı yerde mi kalacak? Veyahut da Hamster Kombat bize bu hayalleri verdi fakat bize kazandırmadı. Biz bununla alakalı Hamster Kombat'a nasıl bir zarar verebiliriz? Arkadaşlar şimdi sosyal medyada zaten saçma sapan videoların altında bile Hamster Kombat boykot yazısını görmeye başladık. Şimdi Hamster Kombat'ı hep birlikte boykot edeceğiz. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Gerek sosyal medya üzerinden, gerek de Hamster Kombat'ın kendi kanalları üzerinden gerekli şikayetlerde bulunacağız. Gerekli spam bildirimlerinde bulunacağız. Ve Hamster Kombat'ın hem YouTube kanalını hem Telegram üzerindeki kanalını veyahut da Twitter üzerindeki kanalını kapattırmak için elimizden geleni yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben Hamster Kombat'ın ilk videosunu çektiğimde yaklaşık 3,5-4 ay öncesindeydi. Ben orada şöyle matematiksel bir hesap yapmıştım. Bu benim Hamster Kombat'la alakalı ilk videomdu arkadaşlar. Çünkü Hamster Kombat bu videoyu çektiğim zaman aylar öncesinde başlamıştı. Tabii ki de bu videoyu çektiğim zamanlarda popüler olmuştu. Bütün içerik üreticileri 1000 dolar, 2000 dolar kazanacağınızı vaat ediyordu. Bakın ben burada matematiksel bir hesap yapmıştım. Matematiksel hesabım biraz kaba taslaktı, kabul ediyorum. Burada o dönemde en fazla saatlik kazancı olan kişi sayısı arkadaşlar 2 milyon 2,5 milyon seviyelerindeydi. Ben burada düz 10 milyar arz üzerinden hesaplama yapmıştım. Ve kişi başı da ortalama olarak 450 hamster olarak hesaplamıştım. Arkadaşlar bu koşullarda ortalama olarak alacak bir kişinin dolar olarak hesabı 45 dolardı.
Şu anki hesaplarımın ne kadar doğru olduğunu da gerçekten bir kez daha kendimi takdir ettim. Hani 45 dolar değil de 30 dolar oldu, 20 dolar oldu, 25 dolar oldu. Hamster Kombat milyonlarca kişiye küfür ederek airdrop dağıttı. Notcoin de bununla ilgili dalga geçti. Diğer Telegram airdropları da şu anda bastıra bastıra dalga geçmeye devam ediyor. Hamster Kombat insanların hayalleriyle oynadı, insanların zamanını çaldı. Şimdi bazılarınız diyebilir belki, taş attığında belim mi yoruldu? Dogs airdrop'u bir ay boyunca hiçbir şey yapmadan sadece bir iki defa girerek bizlere 70, 80, 90 hatta 100 dolarlara kadar para kazandırdı. Hamster Kombat bir gün içerisinde arkadaşlar onlarca kez Hamster Kombat uygulamasına giriş yapıyorduk. Ve bazı arkadaşlarımız sınırlı süreli kartların saatlik kazancını arttırabilmek için telefonuna alarm kuruyordu. Hatta gecenin köründe sırf alarmı uyanıp Hamster Kombat'taki kartı yükseltmeye çalışan arkadaşlarımız vardı. İşini gücünü bırakıp günlük komboyu yapan, hatta günlük şifre denilen Morse alfabesinden oluşan kodla günlük kazancını almaya çalışan insanlar vardı. Bu insanların bütün emekleri çöpe gitti. Hamster Kombat'ta bir tık daha fazla para kazanabilen arkadaşlarımız var mı? Evet var. Bunlar da arkadaşlar belki de oyunun son bir ayında oyuna başlamış olup sadece anahtar hilesi kullanarak anahtar kasanlar veyahut da hileli bir şekilde kendine referans kasanlar normal emeğini harcayan insanlardan daha fazla para kazandı. Bakın bu videomun altında çok çeşitli yorumlar yapıldı. Bakın örnek veriyorum. Burada benim bahsetmiş olduğum rakam 45 dolardı ortalama olarak. Burada da arkadaşımız demiş ki o parayı saatlik kazanç 500K olanlar alır. Benim saatlik kazancım 1.7 milyon. Bu arada 3-4 ay önce saatlik kazanç 1.7 milyon gerçekten güzel bir rakamdı. Çünkü o zamanın kartları, o zamanın şartları bu kadar fazla saatlik kazancı yapmaya elverişli değildi. Ondan dolayı normal bir şey. Tüm kartlar açık. 9 levelim, 700 milyon coin var. 10 level yapayım, globalde 100 sıralamaya gireceğim. Senin 50 dolar bize yatmaz. Bize en kötü 1000 ila 2000 dolar alırım. Bakın bu arkadaşımız gibi düşünen daha binlerce arkadaşımız var. Burada bu videodan sonra arkadaşlar yorumlar kısmından ve Telegram üzerinden yemediğim küfür kalmadı. Hani sen bir şey bilmiyorsun, sen git kripto para biraz yetişkinlerin işidir. Sen git PUBG oyna tarzında çeşitli hakaretlere uğradım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Burada ego da kasmaya çalışmıyorum gerçekten. Çünkü matematiksel olarak verebileceği potansiyel belliydi. Hamster Kombat'ın açıkçası Binance listelemesi de beni biraz şaşırttı. Listelendiği borsalara bakalım burada piyasalar kısmında. Görmüş olduğunuz gibi Coinbase hariç bütün borsalara girmiş durumda. Tamam, yatırım olarak pek bir şey almadı. YouTube gelirlerini belki buralara harcamıştır. Bir de borsalar hacim gelir vaadiyle Hamster'ı listeledi arkadaşlar. Bunu da zaten Dogs Airdrop'unda gördük. Dogs Airdrop'unda tarihin belki de en büyük hacmine sahipti borsalar ilk günde. Ama Hamster Kombat İlk açılış fiyatı bence yine yüksekten açtı arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak 1 milyar market cap'in biraz altında 900 milyon market cap seviyelerinde açılış gösterdi.
Dolaşım arzı bu arada 64 milyar olduğundan dolayı hani düz bir hesap 100 milyar üzerinden hesaplamayın arkadaşlar. Market cap hesaplaması dolaşım arzı çarpı market cap üzerinden hesaplanır fiyatlandırma olarak. Ondan dolayı dolaşım arzı ile baz alıyoruz. 900 milyon dolar market cap bence güzel bir rakam. Yani hamster'ın kalitesine göre kat kat daha iyi. Şu anda zaten şuralarda baya bir long açan arkadaşımız oldu 90'lardan. Abi buradan long açalım bu mal gider diye. Ama piyasadaki FUD'u görünce de ister istemez artık işlemlerini kapamaya başladılar. Ve Hamster Kombat'ın bu saatten sonra artık yükselebilir yükselmez ona bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Zaten maksimum yükselebileceği seviyeyi ben sizlere söyleyeyim. Maksimum yükselebileceği seviye 0.02 ile 0.03 arası. Tabi bu seviyeleri de ne zaman gelir veyahut da gelir mi bilemem. Kesinlikle sizlere alım satım tavsiyesi vermiyorum. Ha benim 1 milyon dolar param olsa aralarında biner dolar bir sepet yapmış olsam Hamster Kombat'ı 100 dolarlık bile sepetime eklemem arkadaşlar. Ondan dolayı Hamster Kombat'ta alsat yapacak arkadaşlar kesinlikle uzak dursun. Şimdi arkadaşlar Hamster Kombat'a ne tür bir zarar verebiliriz? Gelin bunlardan bahsedeyim sizlere. Borsaların canlı destek bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Binance olur, OKEx olur, Bybit olur, Bitget olur, MXC olur, hatta diğer borsalar olur. Borsaların canlı desteğine girin. Hamster Kombat milyonlarca kişiyi dolandırdı. Hamster Kombat bir aldatmacıdır. Hamster Kombat'ın delist edilmesini talep ediyorum tarzında bir mesaj gönderebilirsiniz. Bununla birlikte Twitter hesabından, sosyal medya hesaplarından bizler Hamster Kombat'ın sosyal medya hesaplarının kapanması için elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Çünkü Hamster Kombat'ın ciddi manada erken şekilde zarar görmesi lazım. Mesela Hamster Kombat'ın 14.2 milyon aboneli, 14.2 milyon takipçili Twitter hesabını ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şikayet ediyoruz, spam olarak bildiriyoruz. Buradan bildire basıyorsun. Daha sonradan burada spam'a basıyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da dolandırıcılık sekmesi varsa dolandırıcılığı seçin. Sonraki deyin. Daha sonradan arkadaşlar Hamster Kombat'ı engelleyin. Ve herhangi bir sosyal medya hesabını takip ediyorsanız da takipten çıkın. YouTube'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya direkt Hamster Kombat'ın kendi YouTube sayfasına giriyorsunuz. Veyahut da arkadaşlar bakın kendi web sitesine girdiğimiz zaman da otomatik olarak zaten bütün hesaplarına erişebiliyoruz. Buradan mesela ben YouTube hesabına gireceğim. Arkadaşlar burada Hamster Kombat'ın videolarına giriyorsunuz. Videoları spam olarak bildiriyorsunuz. Bakın burada eğer abone olduysanız kesinlikle abonelikten çıkın ve Hamster Kombat'ların videolarını spam olarak bildirin. Şimdi biz bu işlemleri niye yapıyoruz arkadaşlar? Biz keriz değiliz.
Aylarca bizi kendi sosyal medya içeriklerini beğendirerek, izleterek oradan para kazandılar. Bu süre zarfında kendi ceplerini doldurdular. Belki de arka tarafta çalışan ekip, yani Hamster Kombat'ın kurucu ekibinden bahsediyorum. 1-2 milyon dolar market cap'lik bir proje açabilecek potansiyeli yokken bu kadar insanın hayallerini kullanarak çok çok büyük seviyede bir projeye eriştiler. Bunu da hem Twitter hem Telegram hem de YouTube üzerinden çeşitli kişilere ulaşarak bayağı büyük bir platform oluşturdular. Bu saatten sonra Hamster Kombat'ın zarar görmesi için elimizden geleni yapacağız. Şimdi son olarak da Hamster Kombat'ın Telegram hesabını da şikayet edelim kanal olarak. Arkadaşlar buradan pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü Pavel Durov bilmiş olduğunuz gibi Telegram CEO'su. Yani Hamster Kombat'ı desteklediklerinden dolayı buna da pek bir şey çıkacağını düşünmüyorum ben. Ama bizler yine elimizden gelen her şeyi yapalım. Buradan kanala giriyorsunuz, bildire basıyorsunuz. Daha sonradan burada arkadaşlar diğere basıyorsunuz. Dolandırıcı, virgül, scam. Bu şekilde bildiriyorsunuz ve daha sonradan arkadaşlar eğer takip ediyorsanız, eğer kanala katıldıysanız kanaldan kesinlikle çıkın. Birçok arkadaşımız Hamster Kombat dolayısıyla kriptoya bulaştı. Artık Hamster Kombat'ın kazandırmamasıyla birlikte de erken şekilde kaçacaklar, uzaklaşacaklar. Yani bu arkadaşlar için kötü oldu aslında. Notcoin'de başlasalardı güzel bir kazanç elde ederlerdi ve umudunu kesmezlerdi. Hepimize geçmiş olsun ama bu saatten sonra yapacağımız tek şey önümüzdeki diğer airdroplara odaklanmak ve Hamster Kombat'ın görebileceği maksimum zararı yapabilmemiz için organize olarak çalışmak arkadaşlar. Twitter'da, Telegram'da ve diğer sosyal medya mecralarında kesinlikle Hamster Kombat'la alakalı bütün olumsuz yorumlarınızı yapın. Hamster Kombat'ın bu saatten sonra maksimum zararı görebilmesi için elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Bundan sonraki airdroplarda inşallah daha güzel kazançlar elde edeceğiz. Zaten önümüzdeki süre zarfında daha güzel airdropların listelenme tarihleri bekleniyor. Bu tarihlere odaklanalım ve yeni kazançlara odaklanalım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.